Çözüm Noktası programımızdan herkese merhaba. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kıymetli izleyiciler, umarım programlarımızı beğeniyorsunuzdur. Gelen yorumlardan biz bunu hissediyoruz, görüyoruz, şahit oluyoruz. Bundan sonraki programlarımızı da sizlerden gelen istek ve talepler doğrultusunda yeni programlar, yeni bölümler, yeni çekimler yapmaya devam edeceğiz. Geçen hafta işlemiş olduğumuz bir konu vardı. Çocukluk mastürbasyonu ile ilgili. Musa Hocam orada bize bir söz vermişti. Çocuklarda duygu regülasyonu, çocuklarda duyguları düzenleme ile ilgili önümüzdeki hafta değinelim demişti. Bugün inşallah bu konuya değinmiş olacağız. Malumunuz olduğu üzere duygu önemli. Duyguları ifade edebilmek hepsinden çok daha önemli. Yetişkinlere baktığımız zaman duygularını ifade edemediklerinde bunun bir takım problemlere neden olduğunu görüyoruz. Başta da biyolojik, fizyolojik problemlere, hastalıklara neden olduğunu görüyoruz. Bunun temellerine baktığımız zaman ise temellerin çocukluk döneminde atıldığını görüyoruz. Yani bir kişi duygularını ifade edebilmeyi ya da edememeyi çocukluk döneminde öğreniyor. Bugün bu konular üzerine Musa Hocam'la sohbet edeceğiz. Musa Hocam bizi bu konularda bilgilendirmiş olacak. Evet Musa Hocam, neler söylemek istersiniz duygu regülasyonu ile ilgili? Çocuklar duygularını nasıl düzenleyebilirler? Buyurun, söz sizde.
Evet, ben şöyle söylerim. Dünyada ne kadar insan varsa o kadar insan vardır. Yani dünyada ne kadar insan varsa o kadar farklı kişilik yapısı, farklı beklenti, farklı istek, farklı karakter, farklı, her insan birbirinden farklı. Evet, bu yönüyle baktığımızda her bebek kendine özgü genetik ve fizyolojik özelliklerle dünyaya geliyor. İşte bunun yanı sıra erken çocukluk döneminde farklı deneyimlerle birlikte sosyal ve duygusal gelişimi açısından zenginleşmiş oluyor. Yani gelişimi için baktığımızda bir, genetik özellikler var, ikincisi sosyal çevre var. Bununla alakalı hangisi daha önemli diye farklı bilimsel çalışmalar var ama netleşmiş bir şey yok. Şöyle söyleyebiliriz. Genetik kodlar da çok önemli. Sosyal çevre, yaşadığımız çevre, bu çevrede edindiği duyumlar, edindiği davranış kalıpları da onun kişilik yapısını ve daha sonraki hayatında nasıl birisi olacağını, nasıl bir kişilik geliştireceğini çok etkiliyor. Şimdi anne karnından itibaren çocuk anne ile duygusal bir iletişim içinde oluyor. Evet, bu duygusal iletişim içinde olan bebek duyguların kontrol edilmesi ve düzenlenmesi becerisinin birinci bakım veren anne ile birlikte kurduğu o bağla birlikte ilk deneyimlemeye başlıyor. İlk anne ile kurulan bağ. Geçen hafta bahsetmiştik. İlk yeni doğan çocuk emme ve yutma refleksiyle birlikte dünyaya geliyordu.
İlk tanıştığı nesne anne memesiydi. Fakat anne memesinde emdiği süt o 5 dakikasını alan bir faaliyet. Hani ortalama 5 dakika. 5 dakikadan sonra yaptığı şey çocuğun duygu emmesi. Annesinden duygu alıyor. Ve anne çocuk bağlanması, bu dönemde anne çocuk bağlanması çok önemli. Ne demek bu? Çocuk yeni dünyaya geldiğinde her türlü ihtiyacı başkası tarafından karşılanıyor. Kendi kendine hiçbir ihtiyacını karşılayamıyor. Ama anne karnında öyle değildi. Anne karnında daha hiçbir talepte bulunmadan bütün ihtiyaçları karşılanıyordu. Yeni dünyada bunu talep etmesi lazım. Yani ağlaması lazım. Ağladığında, ihtiyaç duyduğunda annesini yanında gören çocuk güvende hissediyor kendisini. Annesiyle güvenli bir bağ kurmuş oluyor. Bu anlamda çok önemli. Evet, birincil bakım veren özellikle 0-3 yaş döneminde bebeğe karşı davranışları, yani onun sakinliği, fiziksel tepki vermesi, ona karşı duygularını ifade edip etmemesi, onun ihtiyaçlarını karşılayıp karşılamaması çocuk için çok önemli. Bebekler en basit anlamıyla sıkıntı hissettikleri anlarda ne yapıyorlar? Ağlıyorlar. İşte altı ıslandığında ağlıyor, acıktığında ağlıyor veya bir yeri acıdığında ağlıyor. Hoşnut hissettiklerinde ne yapıyorlar? Bunu devam ettirmek için memnuniyet ifadeleri gösteriyorlar. İşte bebeğe bakıyorsunuz, gülümsüyor, mutlu olduğunu hissettiriyor, göz teması kuruyor veya o mutluluk agubugu sesleri çıkartmaya başlıyor. Bir şekilde anneyle iletişime giriyor. Yani sıkıntılı olduğu dönemde de bu sıkıntıyı bir şekilde iletişimle ağlayarak, mızmızlanarak anneye bildiriyor. Mutlu olduğunda da bu mutlu duygusunu, iyi hissettiği duygusunu anneye bir şekilde ifade etmiş oluyor. Ve kendine en yakın hissettiği, kendine bakım vereni eğer anne ise bu, o bakım vereninden destek istiyor, destek alıyor. Evet, bakım veren kişinin bebeğe karşı olan stratejisi bu bebeği rahatlatması, bebeğe model olması, çocuğun olumlu duygularını pekiştirmesi, o mutlu olduğunda ifade ettiği duygularına eşlik etmesi veya rahatsız hissettiğindeki duygularına eşlik etmesi, onunla birlikte hani uygun adım yürüme diyoruz ya, onunla birlikte senkronize bir şekilde davranması çok önemli. Yine bebeğe verdiği sözel eğitimler de onun duygu düzenlemesi adına çok önemli diyoruz. Baktığımızda Bilişsel ve fiziksel becerileri arttıkça çocuklar kendi duygularını daha iyi düzenleyebiliyorlar ve kendilerine uygun stratejiler geliştirebiliyorlar. İşte bu stratejiyi geliştirmek için bakım verenle arasında kurduğu bağ çok önemli. Bakım verenin duyguları ona geçiyor, çocuğun duyguları da bakım verene geçmiş oluyor. Yapılan araştırmalarda sosyal duygusal gelişiminde anne babanın model olması ve olumlu etkileşimin yanı sıra anne baba çocuk etkileşimi de çok önemli. Sadece sosyal etkileşim değil, anne baba çocuk etkileşimi de çok önemli, son derece önemli. Anne babaların ev ortamlarında yaşamış olduğu duygular, kendi aralarında yaşamış olduğu duygular da sonuçta anne babalar veya diğer çocuklarla veya diğer yetişkinlerle aralarındaki o münasebetlerde çocuğa da bir şekilde örnek olmuş oluyorlar. Evet, bu konuşmaların aile çocuk ilişkisini olumlu yönde etkilediği veya tam tersi, çocukların duygularını tanıma becerilerini artırdığı veya tam tersi olduğu gözlemlenmiştir. Sonuçta aile içinde yaşıyor, çocuk gözlemleyen bir varlık. Her şeyi filtresiz olarak alıyor. Filtresiz olarak hiçbir şekilde filtreden geçirmeden içeriye almış oluyor. Hem onunla kurulan diyalogları gözlemliyor hem de diğerlerinin kendi aralarında kurduğu diyalogları gözlemliyor ve burada kendi kişiliği oluşuyor, kendi stratejilerini geliştirmiş oluyor diyebiliriz kıymetli hocam.
Evet, çok güzel ifade ettiniz hocam. Peki bunu çocukların mesela anne babaların günün nasıl geçtiğiyle ilgili duygu katarak çocukları ifade etmesi, bunları paylaşması, bunun dışında başka ne tür örnekler verebilirsiniz?
Evet, sonuçta bir şekilde konuşuyoruz, kendimizi ifade ediyoruz, günümüzün nasıl geçtiğini anlatıyoruz. Eğer derdimiz çocukların duygularını öğrenmek ve bu duygularını ifade etmelerini öğrenmekse bu konuda da onlara örnek olabiliriz. Mesela işte anne baba kendi gününün nasıl geçtiğini çocuğa anlatıyor. Burada bir parantez açayım. Anne babalar çocuklarla diyalog kurmak istiyor, iletişim kurmak istiyor ama genelde hep çocuğu sorguluyorlar. İşte bugün nasıl geçti, bugün nasıl yaptın, ben yokken neler oldu gibi çocuğu sorguluyor. Aslında çocuğu sorgulamak yerine anne baba kendini çocuğa anlatsa bu yönüyle de örnek olmuş olacak. Artı kendisi çocuğa iç dünyasını açtığı için çocuk da ona kendi iç dünyasını açma konusunda daha istekli, daha rahat olmuş olacak. Nasıl yapabilir? İşten eve geldi anne, çocuğa bugün nasıl geçti demeden önce kendi gününün nasıl geçtiğini, hani ona örnek olacak şekilde kendi gününün nasıl geçtiğini anlatabilir. Mesela İşte bugün trafik beni çok yordu. Bir araba önümde giderken böyle sert bir şekilde frene bastı. Ben çok korktum. Sonra bir de patronum bir proje istedi benden. Bunu yetiştiremedim. Bağırdı. Çok üzüldüm. Ama ben elimden geleni yapmıştım. Sonra dönerken işte bir arkadaşımla karşılaştım. Veya şöyle söyleyebilir. Bir arkadaşıma telefon ettim. Onunla konuştum. Duygularımı ona anlattım. Bu beni çok mutlu etti. Çok rahatlattı. Bakın ne yaptı? Kendi gününü anlattı anne. Gününü anlatırken duygularını da ifade etti. Tabii o zaman şöyle söylememiz lazım. Önce ebeveyn duygularını tanıması lazım. Ebeveyn duygularını ifade etmesi lazım. Ebeveyn duygularını doğru, düzgün bir şekilde ve gün içinde çocukla kurduğu diyaloglarda rahat bir şekilde ifade ederse çocuk da aynı şekilde ebeveynden bu duyguları ifade etmeyi öğrenmiş oluyor. Duygular hakkında konuşulduğunu duyarak ve duygusal ipuçlarına dikkat ederek büyüyen çocuklar duygularını ifade etmeyi ve duygularını düzenlemeyi öğreniyor. Bu becerisini doğal bir şekilde geliştiriyor. Evet, çocukların yaş dönemine uygun olmayan davranışlar olduğunda bakıyorsun işte hani normalden daha fazla tepkiler veriyor. Normalden daha fazla sinirleniyor. Baktığında işte klinik bir bozukluk yoksa çocukta bunu bir sorun olarak görmüyoruz biz. Neden? Sorunlarını çocuk başka şekilde ifade edemediği için iç çatışmalarını bu fiillerle, bu faaliyetlerle göstermiş oluyor. Hatta şöyle söylüyoruz. Önemli bir cümle. Sözel olarak ifade edilemeyen duygular davranış olarak ortaya çıkıyor. Çocuk kendi duygularını ifade edemiyorsa, öfkelendiğini, kızdığını, üzüldüğünü, sevindiğini ifade edemiyorsa, bu duygularını sözel olarak dışarıya aktaramıyorsa bunu davranışlarıyla, işte ağlayarak, kendini yere atarak, öfke nöbetleri geliştirerek, saldırgan davranışlar göstererek ya da endişe içinde kendi içine kapanarak, ürkek gibi, çekingen gibi davranışlar sergileyerek ne yapmış oluyor? Bu duygularını ancak bu şekilde ifade etmiş, göstermiş, düzenlemiş oluyor. Evet, o zaman neyi söylüyoruz? Çocuklar duygularını ifade edebilirse, sözel olarak ifade edebilirse davranışlarla bunu belirtmek, davranışlarla bu ifadeleri, bu duygularını ortaya koymak durumunda kalmazlar diyoruz.
Evet. Peki hocam bunun için nasıl bir strateji belirlemek lazım? Yani neler yapılabilir?
Evet, şöyle düşünebiliriz. İşte heyecanlanırsam karnımda ilginç bir his gelir diyoruz çocuklarla konuşurken. Hani öğretmek istiyoruz ya bu duyguları. Bu duyguları nasıl ifade edebileceğini çocuklarla konuşuyoruz. Alıyorum karşıma çocuğu normal konuşurken, hani sadece bu konuyla alakalı karşıma aldım konuştum değil de sohbet ederken bir şekilde konuyu buraya getiriyorum. Heyecanlanırsam karnımda ilginç bir his gelir diyorum. Öğretiyorum buna nasıl yaşadığını. Öfkelenirsem yüzüm kızarır diyorum. Veya oyun haline getiriyorum. Çocuğun dünyası oyun zaten. <clears throat> Her şeyi oyun haline getirerek öğretebiliriz. İşte emojiler var. Farklı yüz ifadelerini gösteren emojiler var. Bu emojiler yardımıyla oyun oynayarak bu duyguları öğrenebiliriz. Bu emojiye gösterip işte buradaki duygusu ne? Sinirli. Buradaki duygusu ne? İşte mutlu, şaşkın, işte ne bileyim ben çok öfkeli gibi bu yüz ifadelerini çocuklarla birlikte bakarak hatta kapatırım, açarım hangisi sence falan deyip bir oyun haline getiririz. İsterseniz benzer bir oyun oynayabiliriz. Ben de zaman zaman kendi çocuklarımla oynadığım bir oyun. Emojilerden değil de kendim yaparak işte hani tiyatral bir yöntemle yüz ifadesi. Mesela ben size yüz ifadesi yapayım, siz bu duyguyu tanıyın bana, yansıtmış olun.
Tamam.
Evet, mesela. Üzgün, şaşırmış, evet.
Şaşırmış, kızgın, hayret, şaşkınlık. Yani beğenmedim. Niye böyle yaptın der gibi.
Evet, gibi gibi gibi. Bu bir böyle yapılabilir. Veya şöyle, gözümü, elimi yüzümle kapatıyorum. Diyorum ki işte ben bir şimdi duygu yapacağım. Sen bunu tahmin et, açtığımda bakalım bilmiş olabilecek misin? İşte mutlu, üzgün, işte şaşkın gibi söylüyor çocuk. Ben yüzümü kapatıyorum. Hangi duygu var sence tahmin et. Açıyorum. Aa bildin, alkış falan gibi. Mesela kapatayım ben, siz tahmin edin hangi duyguyu şu anda göstereceğim ben size.
Gülümseme, sevinç,
<laughs> Bildiniz. Güzel. Kapatıyorum tekrar.
kızgınlık.
<laughs> Güzel, bunu da bildiniz. Bakın, bu oyun oynamış oluyoruz, gülüyoruz ama aslında neyi öğretiyoruz çocuklara? Duyguları öğretiyoruz. Ve duyguları sözel olarak ifade etmeyi öğretiyoruz. Daha sonrasında çocuk mutlu oluyor. Aa, bildin, mutlu oldun. Yansıtıyoruz ona. Veya bilemeyecek belki. Bilemedin, üzüldün. Veya şaşırdın gibi. Yani o benim duygumu bildi. Bildiği zaman mutlu oldu. Mutlu oldun. Onun da duygusunu söylüyoruz. Evet anne, mutlu oldum. Veya bilemedi, üzüldü. Bilemedin ve üzüldün.
Evet, üzüldüm. O da aynı şekilde bize yansıtıyor. Hem benim onu anladığımı fark etmiş oluyor, hem de kendi duygusunu nasıl ifade edeceğini tekrar tekrar tecrübe etmiş oluyor. Bu çok önemli ve çok faydası var. Çocukların duygularını sözel olarak ifade edebilmelerinin çok faydası var. Çünkü sözel olarak ifade edilemediğinde ne oluyor? Onları davranış olarak ortaya koyuyor. Evet hocam, zamanı göremiyorum ben. Ne kadar vaktimiz var?
Bir 9-10 dakikamız kaldı hocam.
Tamam. Evet. Çocuklar bir şeylere öfkelendiğinde çok kızdım ifadesini kullanabildiğinde öfke patlama krizlerini yaşamıyor. Çünkü bunu söyleyebiliyor. Sözel olarak ifade edebiliyor. İşte duygu regülasyonu kendi kendimize dur, sakin ol dememizi sağlayan içsel konuşmalarımız ve buna bağlı olarak davranışlarımız. Çünkü duygularımın farkındayım. Duygularımın farkında olduğunu kendi kendime söylüyorum. Şu anda üzüldün, sakin ol, bir nefes al. Bunu diyemediğim zaman o üzüntümü farklı şekillerde yansıtacağım veya öfkemi veya kızgınlığımı farklı şekillerde yansıtacağım. Bunu tanıyor olabilmek ve bu duyguyu söyleyebilmek çocuklara çok ciddi bir rahatlama imkanı sunmuş oluyor. Evet, çocuklara duygularını tanıyabilme ve duygularını ifade edebilme becerilerini geliştirmeye yardımcı olduğumuzda çocuğun bu olumsuz duygularla daha sağlıklı bir şekilde baş edebildiğini öğretmiş oluyoruz. Bu duyguları, olumsuz duyguları bazen daha iyi kontrol edebildiğini öğretmiş oluyoruz kıymetli hocam.
Son olarak akılda kalması için böyle bir maddeler halinde toparlasanız, madde madde bize ifade etseniz, duygu regülasyonu adına, çocuklarda duyguları düzenleme adına neler yapılabilir?
Evet, şöyle özetleyelim o zaman. İlk olarak fiziksel temas çok önemli. Çocuğa dokunmak, tensel temasta bulunmak, ona sarılmak çok önemli. Hafifçe çocuğa sarılın, hafifçe sarılın. O duygusal teması hissetsin. Sizden ona, ondan size geçen enerjiyi hissetsin. Yine çocuk yaşı ufaksa, hani bebekse hafifçe şöyle sallayabilirsiniz kucağınızda, onu hissetsin. Aldığınız kucağınıza sarıldınız. Yine o sarılmak kendisini güvende hissettirecektir. Sadece hani sizin ona sarıldığınızda güvende hissetmiyor. Hani korktuğumuzda, endişeli olduğumuzda bazen yorganın altına gireriz, battaniye sarılırız ya, orada da güvende hissediyoruz. Çocuğu yine battaniye sarıp o şekilde de sallayabiliriz. Bunu yaparken ninni de söyleyebiliriz veya hafif bir müzik açabiliriz. O müzik de bir rahatlatacaktır. Kendi ses tonunuz, hani en güzel ses, kulağa en güzel ses insan sesidir derler ya. Kendi sesiniz, annesinin sesi, babasının sesi ama sakin bir tonla, o sesle konuşmak, bir şeyler mırıldanmak, bir şeyler söylemek, ninni söylemek, şarkı söylemek çocuğu rahatlatacaktır. Çocuğun o biriken kötü duygusunu, enerjisini sakinleştirmesini sağlayacaktır. Yine hani krem kullanarak veya pudra kullanarak, işte bunları seviyorsa eğer masaj yapabilirsiniz. Çok önemli. Ayaklarının altına masaj, kollarına masaj, sırtına masaj, saçlarını okşama, yüzünü okşama, ellerini okşama müthiş rahatlatıyor çocukları ve müthiş kendilerine gelmelerini sağlıyor. Sonra yatarken birlikte temas halinde olabileceğiniz tatlı bir boğuşma, böyle bir hani baba çocuk, anne çocuk arasında tatlı bir boğuşma, gıdıklama falan filan böyle. Yine çocukların duygularını boşaltmaları adına çok önemli. Başka ne yapılabilir? Duygularını ifade etmesine izin vermek lazım. İşte ağladı çocuk, ağlıyor, canı yanmış ağlıyor. Anne baba yanına gitti. Bunda ağlayacak ne var ya falan dediğinizde veya hani erkek adam ağlamaz dediğinizde bu duygularını boşaltamıyor. Boşaltamadığında içine atmış oluyor. Tamam tamam üzülme, hadi geçti geçti falan. Hani bir an önce bitsin. Bırakın çocuk orada ağlasın, duygusunu boşaltsın. Böyle demek yerine kucaklayın onu, sarılın. Evet, canın acıdı, canın çok yandı, çok üzgünsün, sarıldım, okşuyorum. Çok üzgünsün, çok canın yandı, anlıyorum seni. Bırakın biraz sakinleşsin, anladığınızı da ona belirtmiş olun. Başka, fiziksel egzersiz yapmasını sağlayın. Çok önemli. Çok önemli. İçindeki biriken enerjisini atması adına çok önemli. Mutluluk hormonunu salgılaması adına çok önemli. Zıplasın, koşsun, oynasın, hareket etsin, çok hareketli diye işte onun hareketlerini engellemeyin, çok önemli. Bir güzel uygulama var. Duygu patlaması diyoruz. Bu duygu patlaması da şöyle. Mutfakta anne bir şey yapıyor, yemek pişiriyor. Çocuk da içeriden çağırıyor. Anne, anne, anne bakar mısın diye. Yanına geldi, işte eteğini çekiştiriyor. İşte şuna bir bakar mısın? Birkaç saniye yaptığımız işi bir kenara bırakalım. İşte yemek yapıyorsa, telefonla konuşuyorsa, neyse o yaptığı şey. Ve onun göz seviyesine eğilelim. Gözlerinin içine bakalım, ismiyle hitap edelim. Ayşe, şu anda benimle konuşmak istiyorsun veya şu anda bana bir şey göstermek istiyorsun veya neyse istediği şey, bana bir şey sormak istiyorsun. Anlıyorum. Şu anda çok önemli bir şey yapıyorum. Bitirir bitirmez hemen sana döneceğim. Eğildim göz seviyesine, bu cümleleri kullandım. Çok önemliyse o telefon konuşması veya yemek yapıyorsa orası, geri döndüm. Emin olun rahatlıyor. Eğildim. Ayşe, şu anda bana bir şey göstermeye çalışıyorsun. Seni anlıyorum. İşimi bitirir bitirmez hemen bakacağım. Sonra işinize devam edin tekrar. Bu çok önemli, işe yarıyor.
Sonra yine gergin olduğunda, stresli olduğunda veya kaygılı olduğunda bir bardak su içmesini sağlayın. Bir al bir su iç, bir su iç rahatla. Şu anda hani onu yine aynalamayı yapıyoruz. Çok gerginsin, çok canın sıkılmış, çok üzülmüşsün. Al bir bardak su iç rahatla diyoruz. Veya aynı şekilde şu anda çok efendim çok kızgınsın, çok öfkelisin. Şöyle derin bir nefes al, vücudunu bir rahatlat. Derin nefes al, birden 10'a kadar say şeklinde dediğimizde çocuk rahatlatmış oluyor. Formül şu: duygusunu görüyoruz, duygusunu tanıyoruz ve ona iletiyoruz. Şu anda çok şaşkınsın, şu anda çok kızgınsın, şu anda çok öfkelisin. İşte al bir bardak su iç veya derin bir nefes al, 10'a kadar say ve rahatla ve sakinleş şeklinde söyleyebiliriz kıymetli hocam.
Evet hocam, ağzınıza sağlık, çok güzel ifade ettiniz. Ben günümüzdeki anne babalara baktığımız zaman çocukların biyolojik anlamda beslenmesine çok aşırı önem verdiklerini, çok dikkat ettiklerini görüyorum. Nerede ne yemeli, ne zaman yemeli, nasıl beslenmeli vesaire. Niye? Çocuklarımız sağlıklı bireyler olsun düşüncesiyle bunu yapıyorlar. Ama gene günümüzün anne babalarına baktığımız zaman bu anlamda duygu regülasyonu ile ilgili, duyguların düzenlenmesiyle ilgili, duygusal beslenme ile ilgili aynı özeni, aynı dikkati göstermediklerini görüyorum. Yetişkinlerle çalışırken sizler de şahit oluyorsunuz danışmanlık yaparken. Baktığınız zaman problem yok. Biyolojik anlamda herkes sağlıklı ama en büyük problem nerede çıkıyor? Özellikle eşler arası, çiftler arası. Bu duygularını ifade edememede. Niye? Bir defa duygusunu tanımıyor. Duygusunun ne olduğunu bilmiyor. Bunu nasıl ifade edeceğini bilmiyor. Neden? Çünkü çocukluk döneminde öğrenmemiş bunu. Haliyle ne oluyor? Problem yaşıyor, çatışmalar yaşıyorlar. Bu başka alanlara da yansıyabiliyor. Onun için bahsettiğiniz konu bence çok önemli bir konuydu. Umarım dikkatli bir şekilde tekrar tekrar dinlenir veya uygulanabilir. Önemli olan uygulayabilmek zaten çocuklarımızın üzerine.
Evet.
Bu başarılabilirse çocuklarımızın hem biyolojik anlamda sağlıklı nesiller olması hem de duyguları yönüyle, psikolojik sağlamlık yönüyle iyi olmalarını, sağlam olmalarını gerçekleştirmiş olacaktır anne babalar diyorum. Evet hocam, ağzınıza sağlık.
Evet.
Süremizin sonuna da geldik. Yaklaşık bir dakikamız daha var. Sizler de bir şeyler söylemek isterseniz buyurun son olarak.
Bu duygu regülasyonunda örnek olma çok önemli demiştik. Oranın altını çizmek istiyorum. Daha bebeklik döneminde, hani bebekler bazen gerçekten annelerin, babaların baş edemeyeceği bir tarza gelebiliyor. İşte çok uyumayan bebekler oluyor bazen. İşte çok gaz oluyor mesela. Sabaha kadar uyumuyor. Çalışan anne baba olduğunu düşünelim. Anne baba ister istemez bazen böyle gerilebiliyor.
Ve işte ama sallıyor uyu falan diye. Bunu yapana kadar, bunu yapacağına onu alsa, şöyle bir omuzuna yatırsa, daha çok hani birkaç haftalık bebek belki. Anlıyorum, işte karnında sancı var, şu anda gaz var, seni anlıyorum, seni hissediyorum, senin yanındayım. Anlayacak mı söylediklerinizi? Emin olun duygularınızı geçiyor. Böyle yaparak pışpışlıyorsunuz, böyle yaparak pışpışlıyorsunuz. Ona duygularını ifade ederek pışpışlıyorsunuz, anladığınızı ifade ederek pışpışlıyorsunuz. Bir süre sonra bakıyorsunuz bebek daha çok rahatlıyor. Ama anne gergin, baba ayrı gergin, uyu, hadi uyu, şşt, pış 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 falan diyoruz ama gerginiz, bunu gergin söylüyoruz. Bu gerginlik çocuğa geçiyor. O yüzden diyoruz ki önce anne baba kendi rahatlasın, kendi sakinleşsin. Kendi sakinleştiğinde bu sakinlik, hani siz anlatmıştınız bu konuyu. Bu sakinlik çocuğa aynı şekilde yansıyacak, geçecek. Önce ebeveyn kendi sakinleşecek, kendi duygularını kontrol edecek. Sonra bu hal, bu tavır çocuğa emin olun transfer olmuş oluyor.
Evet, çok tekrar teşekkürler hocam. Kıymetli dostlar, planlamış olduğumuz sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki Çözüm Noktası programlarında sizlerin problemlerine çözüm bulmaya devam edeceğiz. Yeni programlar, yeni bölümler, yeni çekimler. Sizlerden tekrar istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmenizi, yorum yapmanızı, beğeni yapmanızı, varsa sorularınız bunları bizlere iletmenizi hatırlatıyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Evet, sağlıcakla kalın, hayırlı günler.